Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'de Emre Kırcan. Oyunumuzun kaçıncı bölümü olmuş? otuz altıncı bölüm olmuş. otuz altıncı bölümüyle devam ediyoruz. Harita açmaya devam ediyoruz. Bu ara hurdalarımızı çeliğe çeviriyoruz. Baya bir malzeme harcadık. Bu ne be? Dur be, ne yapıyorsun? Buraya düşsek ne olur acaba? Hiçbir şey olmadı. Abi! Okunacak bir şey vardı, okumadan kırdım onu. Ya! O çukur neydi öyle ya? Ha, şuraya gidilebiliyormuş. Dur bakalım. Buraya gidersek ne oluyor? Onu da görelim. Ya bu haritanın sonu nereye varıyor? Öğrenelim. Şurada bir canlı var. Geyik. Ah, kaçırdım. Bu geyik ölmüş. Ben mi öldürdüm bunu? Burası bir çıkmaz sokak. Şuradan yol bitiyor. Buradan sonrası da çıkmaz sokak. Bir dakika, oraları keşfettik mi? Ettik. Buradan gidilmiyor. Şuraya da doğru gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi burada da bir kapı var. Bu kapıyı da açamıyoruz. Güzel. Hiçbir şey açamıyoruz abi. Hiçbir şey açamayalım. Biz zaten kimiz ki kapı açalım, değil mi? Bu binalara girdik mi biz? Girmedik. Girmiyoruz da niye girelim? Oha! Oha! Bu neydi lan? Bu yaratık özel bir yaratık galiba. Galiba bu yaratık özel bir yaratık. Dur bakalım, şurada bir lootumuzu yapıp şu yaratıkla bir kapışalım. Lootumuzu bir boşaltalım, yaratıkla kapışalım. Galiba güçlü bir yaratıkla karşı karşıyayız. Tamam. Hadi. Merak ettim. O yaratıkla kapışırsak ölür müyüz? Oha! Ne canım gitti be. Güzel. Şimdi. Güzel.
İyi, buraları da temizlemiş olduk.
The Crown has crushed the raiding parties. Do not steal from your neighbor. This is an automated recording sent from K twenty-three, the Crown Station.
Oo, soğan. Yeni bir silah da çıkmıyor abi ya. Son zamanlarda hiç yeni silahlar da çıkmıyor. Yeni bir yemek yap- çıktı. Abi yeni silah bulamıyorum. Yeni malzeme bulamıyorum. Experience'ımız artıyor ama artık yeni yeni şeyler çıkmıyor. Niye acaba? Birkaç tane yeni şey daha var. Büyük ihtimal bir tanesi zaten gaz maskesi. Öğrendik onu. Onun dışında yeni bir şey de çıkmadı. İyi tamam. Şurada elektronik var. Elektroniği almamız lazım. Oraya nereden giriliyor? Şuradan giriliyor. Güzel. Bu malzemeleri de toplamış olduk böylece. Şurada da var biraz malzeme. Dur onları da alalım. Güzel. He, buraya şuradan giriliyor.
Bunlardan ne çıkacak acaba? Kumaş mı çıkacak sadece? Bana lastik lazım abi, lastik. Güzel. Ha, escort az önce bir konvoy görmüştük ki iki tane siyah minibüs olan. Onlar bunu bekliyorlarmış. Eğer o konvoya bir daha gidebilirsem diyor. Konvoyu bir daha görürsem şey yapacağım. Bir puan alacağım. Bir şey alacağım. Bakalım konvoy neredeydi ya? Şurada. Buraya. Dur bakalım o konvoya gidince ne olacakmış bir bakalım. Konvoyun olduğu yere gidersen sana experience vereceğiz dediler. Gidelim bakalım. Acaba bir şey mi bulacağız orada? Geldik, konvoyun olduğu yerdeyiz. O ne lan? O ne oğlum? Yaklaş. Yaklaş yaklaş, buradayım. Oo, baby boy. Sana kafa atarak öldürürüm lan. Sen kimsin oğlum? E burada neyi arıyoruz şu an biz? Kayıp konvoy. Tamam, kayıp konvoydayım. Kayıp konvoyda bir şey bulmamız mı istiyor acaba? Bakalım. Hayır, hiçbir şey bulamadık. Tamam, kayıp konvoydayız. Bir dakika. Konvoyla ilgili bir yazı var mı? Yok. E geldik abi kayıp konvoya. Ne, ne bulacağız burada?
Acaba şu taşı kırınca konvoy yerine oturacak bir şey mi olacak? Hiç fikrim yok. Bu bize, yani bu kayıp konvoy bizi neye ulaştıracaktı, ne yapacaktı? Hiçbir şey belli değil. Ha bir dakika, şunlardan elektronik çıkıyordu değil mi? Ve steel çıkıyordu. Güzel. Steel bulduk ya artık. Kafamıza göre. Artık üretebildiğimiz için pek peşine düşmüyorum. Ama yine de alalım yani. Hani sonuçta kötü bir şey değil. Biz nereye geldik? Şimdi buraya geldik. Dur bakalım bu yolun sonu nereye gidiyor? Bir de ona bakalım. Yolun sonu gözüküyor. Nay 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 nay. Maşallah ha. Oha. Oha oha oha. Gel gel uç. Abi gel. Güzel. Oy. Ömrümden ömür yedi. Ne biçim yermiş burası böyle ya. Hmm, burada yol ayrılıyor. Güzel. Şu malzemeleri toplayalım be. Şimdi diyor ki bir daha. Ha bir de Diamond Mine varmış. Şey, el, elmas madeni. Okey. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. Niye diyeceksiniz? Haritayı böylemesine keşfetmek daha şu an için makul gibi geldi bana. Güzel. Bak o bana dalaşmadı. Ben de ona dalaşmadım. Yani böyle böyle anlaşacağız. Ha, burada bir kamp yapalım. Güzel. Dinlenelim abi. Tamam. Şimdi çık. Yeni bir yer keşfettik. Burası mandarin madeniymiş burası. Ma- mandarin madeni. Ve burası aynı zamanda radar kulesi. Okey. Şu an için bunları yapmayacağım. Sadece kapı şeyi açmak istiyorum. Aç bakalım. Ve açıldı.
Çok güzel. Haritamız açıldı. Yani aslında isteyerek bulduğumuz bir yer olmadı ama hiç fena değil. İyi oldu yani bizim için. Güzel. Teşekkür ederim. Şurayı, şuradakini niye açamıyoruz ya? Onu yaptık mı yoksa? Tamam kardeş, tamam, çık buradan. Şimdi trans... Evet, bunu craft yapalım. Tamam. Bunu da craftlayalım. Okey. Tamam. Şimdi haritamız açıldığına göre bak burada bir kasaba varmış. Kasaba aramıyorum ama ben. Ben ne arıyorum? Üretimhane arıyorum. Burası ne acaba? Buraya girilebiliyor mu? Burası hep duvarlarla kaplı ama şuradan girilebiliyor gibi. Nereden girilebiliyor gibi? Hmm. Burası ne böyle ya? Oraya gidelim. Oraya gideceğim. Orayı merak ettim. Şurada bir şey var. Bulmamız istediği. Tamam. Burayı da bulmuş olduk. Burada da şurada bir tane şey var. Tape var. Önce şu tape'i açalım. Oradan experience alalım ve tape'i açmış olalım. Bir görev daha. Allah. Bunlardan da oha şuraya bak. Dolu orası. Şunu öldürmemiz şart. Sen bir öl. Bundan bir şey çıkmadı. Çok güzel. Çok güzel abi. Burayı bir temizleyelim. <laughs> Çok güzel be. Abi çok güzel temizlendi değil mi? Keşke her yerde böyle olsa. Ne güzel malzeme çıktı be. Oy oy çok sevdim burayı. Tertemiz malzeme.
Yarasın, yarasın. He. Şu malzemeyi bir boşaltalım. Fullledik ya. Kasayı fullledik. Şunu niye kırmamış? Çok da önemli bir şey değilmiş. Şunu da kıralım. Elektronik. Map şey neredeydi? Şurada. Hemen gidelim şu malzemeyi boşaltalım. Dur. Şunu da kıralım. Çelik var oğlum burada. Çelik almadan olur mu? Heh. Ya. Onu kıracağım ya. Neredesin kutu? Ha, kutuyu bir boşaltalım. Burada da öyle kırılacak şey var mıdır acaba? Merhaba kanka. Abi ne güzel lastik çıktı buradan ya. Çok güzel lastik çıktı be. Şurada üç tane daha lastik var. Bütün lastik problemimizi hallettik abi. Şimdi tek problemimiz kereste fabrikasını bulmak. Hala bulamadık. Bunları kırmayalım ya. Uğraşmayalım bunlarla. Neyse. Şundan ne çıkacak acaba? Ha, hurda. Güzel be. Çok güzel loot çıktı buradan. Şimdi şurayı, şunu, şuna bakacaktık. Bakmadık bak. Ona bakmadık, gidiyoruz. Şurada var mı lastik? Var mı? Şu ne acaba? Bunlar ne çıkıyor? Elektronik mi? Hmm, demir. Okey. Bir elektronik bir demir çıktı. Olsun. İyidir. Buraya gidecektik. Şu binaya gireceğiz ve o aleti çalıştıracağız.
We've had reports of unmarked boats on southern shores. Please report any further sightings straight to the Crown. This is an automated recording sent from K twenty-three, the Crown Station.
Burada alınacak bir şey var mı? Yok gibi. Buradaki mavi zımbırtıyı alayım. Öldürmüşüz madem. Almadan gitmeyelim. Bu oyun beni şey yaptı ya. Hasta etti. Psikolojimi bozdu oyun.
En küçük şeyi bile toplama hissiyatı oluştu bende. Oyun yüzünden. Normalde böyle bir takıntım yoktu. Çoğu oyunda hatta toplamadan geçerim. Ama bu oyun ne toplarsan senin yararına kafasını aldığı için. Seni de kıracağım ya. Her geçişimde sana tıklıyorum kazayla. Ha, şöyle şuraları bir temizleyelim. Gelecek geçişimizde buradan. Bunlar önümüze çıkmasın. Güzel. Yaratık falan kesmek zorunda kalıyoruz. Çıkmasın abi bunlar önüme. Şimdi burayı hallettiğimize göre gittik radyoyu da çalıştırdık. O iş de bitti. Burada bir ara veriyorum arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bir sonraki bölüm, bir sonraki görevle devam edeceğiz. Bay bay.